Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evade oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, Evade'ye başlayalım. Hemen oyunu diyelim arkadaşlar. Hemen şöyle e, hangi haritayı seçsek bu daha iyi. Şu. Aynen. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hmm. Evade'yi hemen oynayalım arkadaşlar. Ben bu arada Evade'yi eskiden bayağı bir oynuyordum. O yüzden ben birazcık iyiyim bu oyunda. Yani kazanabilir miyim? Bence tabii ki kazanırım. Çok kolay bana göre. Arkadaşlar neyse. Şu, şöyle başlayalım hemen. Canavar şurada başlayacakmış. Şu kapıyı şöyle kıralım. Şunlar var bende. Hemen gidelim arkadaşlar. Bence dışarıda dolaşmayalım. Şurada başlayacak, bir dakika. Arkadaşlar kaçalım hemen. Gerçekten böyle daha iyi. Lan. <clears throat> Kapıyı kırdım. Arkadaşlar bodrum katına e, neredeyse kimse gelmediği için o bodrum kapının katında duracağım, bu katta. Bir dakika, oyunun sesi niye gelmiyor? Lan. Oyunun sesi gelmiyor. Bir dakika. Ha, geliyor, tamam. Ses dört olsun. Böyle arkadaşlar. Beni duyabiliyor musunuz şimdi bilmiyorum ama oyunun sesi bayağı bir geliyordur size. Arkadaşlar bayağıdır video yok, neden derseniz ee, sebebini ben de bilmiyorum. <laughs> Çünkü çok fazla işlerim vardı. Arabamla gideceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Öyle şeyler yapıyorum. Aha. Arkadaşlar ses geliyor ama şu adamı şöyle götürelim. Nerede lan?
Arkadaşlar adamı canlandırdık. yirmi para geldi. İyi. Şöyle kapıyı... Of, çok güzel ses çıktı. Duydunuz mu arkadaşlar? Baya güzel ses çıktı. Ha, bu kapı da açılabiliyor. O zaman bu kapıyı da kıracağım. Kıramadık, bir dakika. Şuradan şöyle koşalım, sonra şöyle bir gelip şöyle atlasak kırdık. Ya. Olamaz. Arkadaşlar gelin bir menüye gidelim. Bu nasıl ölme şeklidir birader? Aa. Günlük mağazaya bakalım neler varmış. O mistik bu. Bende kaç var? beş. <laughs> Sütçü mü bu ne oğlum? Bugün mağazada her şey çok pahalı. O yüzden alamayız. Oturma falan var. Neyse arkadaşlar. Karakter envanterine şöyle bir bakalım. Hmm. Lan oğlum oyunun sesi çok geliyor. Arkadaşlar ben birazcık kısacağım. Aynen böyle iyi arkadaşlar. Ee, eşya mağazasına girelim. Arkadaşlar bu arada mouse'dan neden öyle ses geliyor e, diyorsanız drag click yapıyorum. Drag click şöyle yazılıyor bakın. Drag click. Chat'e yazma arkadaşlar böyle yazılıyor. İsterseniz YouTube'da aratın, bayağı zor bir şey yapması. Neyse, yardımcı dili kullanılabilirler. Hmm. Hemen şöyle bir sürü satın alalım arkadaşlar koladan. Kola çok önemli. Işık otuz falan gerek yok. Neyse. Oğlum oyunun sesi çok geliyor ya. Arkadaşlar bu arada e, videolar e, bu bundan sonra her gün bir tane gelecek. Öyle dört günde falan bir tane gelmeyecek arkadaşlar. Her gün bir tane video gelecek ya da iki tane gelir, bilmiyorum. Bunlar net N P C bayılmışlar iki saniyede arkadaşlar. Bunda bir şeyler olmuş. Ölmüş bunlar. Lan. Oğlum.
Arkadaşlar kaçalım hemen. Allah ne verdiyse. Lan. Bloody diye birisi var oyunda. O kimse artık. Arkadaşlar burada bilmiyorsunuz söyleyeyim. Bloody e, kan demek, haberiniz olsun. Şunu canlandıralım. Sonra şunu canlandıralım. Sonra ölmüş. Olamaz. <laughs> Ha oğlum sadece kaldırdık. Ne teşekkür edemiyorsun. Bu oyunu oynayanlar da deli bu arada. Lan. Pis kapı. <laughs> Kapıyı çok mükemmel kırıyor. Bloody Bunny öldü mü? İyi olmuş. İsmi çok kötü. Bu kapıyı da kırdık. Lan. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada Stumble Guys videosu da gelecek yakında. Stumble Guys videosu ne zaman gelir bilmiyorum ama Stumble Guys videosu da çekeceğim arkadaşlar. Stumble Guys videosunu uzun yapmayı düşünüyorum. Bir on beş dakika falan yapmayı düşünüyorum. Stumble Guys'ı bilmiyorsanız ee, araştırabilirsiniz arkadaşlar. Stumble Guys videosu çekeceğim yakında. Neyse arkadaşlar biz oyunu oynayalım. Zıplaya zıplaya gidelim böyle. Bu da zıplayınca çok hızlı gidiyoruz. Lan. Arkadaşlar kaçın. Kaçalım hemen, ölüyor. En alta ineceğim. Ve beni öldüremeyecekler. Kapıyı kırdım. Hiçbir şey görünmüyor, bu ne ya? Allah. Kapıyı kapat. Hemen şöyle ee, bir eve geldik. Burası neresi hiç bilmiyorum. Lan Bobo var burada. Burada neden Bobo var?
Bunun ankoru mu açık? Değil. Ankoru açık olsa vallahi çok güzel olurdu. İttirebilirdik. Allah. Bir dakika, ben bu kapıyı hiç sevmedim, kıracağım. Allah lan. Ya. Koşun. Öldü kapı. Kapı kırma sesi bu arada mükemmel ya. Kaçın. O nasıl ses? Arkadaşlar fener açmazsam böyle gözüküyor. Aslında bendeki fener değil arkadaşlar. Bendeki başka bir şey. Gözlük gibi de, yani değişik bir şey. Böyle gidince bu arada karakter daha çok yavaşlıyor. O yüzden bence öyle gitmeyin. Aklımıza bakalım, hiçbir şey yok. Böyle arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Lan. Arkadaşlar dolabın içine yağı girebiliyor. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar ekran. Aa, tamam düzeldi. Arkadaşlar em, şimdi bakın öleceğiz galiba. Aslı Kara öldü. Q ve Q öldü. Düşürüldü. Galiba ben de düşeceğim. Buradaki bütün kapıları kıracağım. Çünkü hepsi birbirinden çok kötü. Hepsi birbirinden kötü. Aa, tam kapıyı kırdığımda maçı kazandım. üç yüzümüzü aldık. Aa, hangi harita? Vallahi hiçbirini sevmiyorum ama şu olsun, güzel gözüküyor. <laughs> Duak klik. Arkadaşlar son bir maç daha atalım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Uzun olmasını istemiyorum çünkü uzun olunca YouTube yorumları kapatıyor. O yüzden yorumların kapanmasını istemiyorum. Onu ayarlayacağım yakında arkadaşlar.
Kesinlikle gerçek bir karakter. Lan bu nasıl? Arkadaşlar neyse. Şöyle gidelim gidelim koşalım koşalım. Uy, mükemmel uçtum. Bir dakika şuradan uçabilir miyim? Arkadaşlar ben buradan uçacağım. Bak. Arkadaşlar bakın. Şuraya bir tane şundan koyalım. Sonra buradan giderken böyle lan. Gerçekten bunun içinde mi kaldı? Ya hocam oyun bozuk. <clears throat> Oyunun kurucusu da oyun artık güncelleme getirmiyor. Oyun kurucusu öldü mü ne oldu ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bu tur bitince videoyu bitireceğim. Şuradan sekelim. Uçalım. Uy. Uçuyoruz. O ne? O ne? Lan. Lan Bay Yengeç.
Yeah, I like to solve the puzzle.
O kim? Allah. Uçamadık. Arkadaşlar ne oluyor? Uçtum. Arkadaşlar ölüyoruz. Ben buraya gideceğim. Lan burası yokmuş. Şuradan şöyle gidiyorum. Allah.
Yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead.
Lan benim arkamda. Lan. Size birini getirdim.
Yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep. Yeah, I like to solve the puzzle.
Arkadaşlar kaçın. Ne oluyor? Lan üç tane canavar var. Arkadaşlar ben oradan nasıl kurtuldum hiç bilmiyorum. Aslan. Bunun üstüne çıkacağım. Çıkamıyorum. O zaman araba süreceğim. Kaçıyor orada.
Yeah, I like to solve the puzzle.
Lan oraya gelmiyorlarmış.
All right, go ahead. <laughs> Yep. Yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead.
Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
Lan sen kimsin lan arkadaşlar, ne oluyor şu an? Güvenli bir yere geçeceğim. Ha.
I like to solve the puzzle.
Arkadaşlar ne oluyor? Uçuyorum uçuyorum.
Yep, yeah, I like to solve
Ya maç bitti değil mi lan? Ama kazandık. Arkadaşlar neyse bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.